Gene acaba üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor mu diye e, pek çok videoyla karşılaşmışsınızdır. E, öyle ki ben altın parçalayacak başlıklı videolar gördüm. üçe beşe katlayacak altın gibi gene yorumlar olan videolar gördüm. E, bunlara çok fazla aldırmanızı tavsiye etmem. Ben ilk iki bin dokuz yılında Forex hesabımı açıp altın trade etmeye başladığımdan bu yana kaç defa üçüncü Dünya Savaşı çıktı emin olun sayısını hatırlamıyorum. Defalarca Amerika battı, dolar e, tuvalet kağıdına dönüştü. Bununla ilgili çok fazla hikayeler dinledim. Hepsinin de sonucu aslında hüsran oldu kısa vade, orta vadeli yatırımlarımız için. O nedenle bunlara çok fazla aldanmadan elimizdeki bu teknik analiz gücünü kullanarak piyasadaki arz talep değişimlerini yakalamaya çalışmak en doğrusu olacaktır. Altın özelinde de baktığımızda yukarıda üç bin beş yüz dolar direncimizi son analizimizde de paylaşmıştım. üç bin üç yüz yetmiş geçildiği takdirde ana beklentimiz üç bin beş yüz üç bin dört yüz seksen bölgesi olacak demiştik. Fakat burada bir ara direnç bölgesi vardı. Şu an için bakın buradan satışlar geliyor. üç bin iki yüz doksandan başlayan şu küçük itki hareketimizin düzeltme sınırı ise üç bin dört yüzlerde. Bugün için üç bin dört yüz altına inecek olursa kritik olan seviyemiz üç bin üç yüz elli üç bin üç yüz yetmiş bölgesi olacak. Bu daha büyük itki hareketi olan üç bin yüz yirmilerden başlayan yükselişin düzeltme sınırı. Aynı zamanda şu küçük itki hareketinin de maksimum düzeltme sınırıdır. üç bin üç yüz elli altındaki hareketler biraz sıkıntılı olacaktır. Gene yukarıda dediğim gibi üç bin beş yüz geçilmediği sürece de bir savaş fiyatlamasından bahsedemediğimiz bir süreç yaşıyor olacağız. Bu noktada altınla ilgili bakın şöyle uzun vadeli bir e, grafik de göstermek istiyorum size. Haftalık grafiktir bu. iki bin yirmi pandemi döneminde iki bin yetmişlerde bir tepe oluşturmuştuk. Sonrasında bakın dört sene süren yatay bir bant hareketi. Bu yatay banttan kurtulduğu dip seviyemiz bin sekiz yüz dolardır. Dolayısıyla burada bin sekiz yüz dolardan başlayan bir yükseliş trendinden bahsediyoruz ve bu yükseliş süreci içerisinde zaman zaman geri çekilmeler, satışlar yaşasak da bakın bu düşüşler bu yükseliş trendinde bir düzeltme dahi yapmadan yükselişin geldiğini bize gösteriyor. Ve yaklaşık bir buçuk senede yüzde doksan üçlük bir hareket yaşadık altında ve dediğim gibi tüm bu yükseliş boyunca en ufak bir düzeltme dahi yapmadı. Dolayısıyla bu büyük resimden baktığımızda da aşağıda iki bin dokuz yüz seksen üç iki bin dokuz yüz elli kırılmadığı sürece bu yüzde doksan üçlük yükselişin düzeltmesini dahi yaptığını söyleyemiyoruz. Ancak iki bin dokuz yüz elli üç kırılacak olursa da oldukça sert bir düzeltme süreci başlıyor olabilir. O nedenle özellikle olası yeni alımlarınızda bu üçüncü Dünya Savaşı'nı fiyatlamaya kalkışırsanız bu tür bir risk aldığınızı lütfen unutmayın. Portföylerinizde bulunacak altının ağırlığını ona göre ayarlamanız gerektiğini hatırlatmak isterim.